Şimdi ekrandaki bilgileri öncelikle ben başlayayım arkadaşlar. Daha sonra test soruları gelince onları da size havale edelim. Çünkü bu boşluk doldurmalar üzerinden de küçük küçük konu anlatımları yapmak istiyorum. Şimdi yukarıdaki boşluklarda bağlılık, hikmet, tebbet, kumar, taklit, merak. Tabii biz sizinle daha üçüncü üniteye henüz geçemedik ama buradaki sorular kolay, basit, yapılabilir. Sorulduğunda da çözülebilir olduğu için en azından bu yazılı kağıdını çözelim istedim. Şimdi başlayayım. Çocukların ve gençlerin büyüme döneminde çevresindeki insanlara örnek alıp tutum ve davranışlarında onlar gibi olmaya çalışmalarına taklit denir arkadaşlar. Şu arkadaşı da alayım şuraya. Heh. Taklit denir. Şuraya yazıyorum. Tabii sizler de çıktıları aldıysanız üzerinize yazarsanız çok sevinirim. Taklit. Zaten taklit nedir arkadaşlar? Bir insanı işte kendine iyi gelen, sevdiğin, değer verdiğin, hoşlandığın, benimsediğin bir kimsenin sözlerini, davranışlarını, hareketlerini, tavırlarını, tutumlarını onlar gibi olmak için gayret etmeye de taklit denir. <coughs> Gelelim ikincisine. İşte nesnelerin ve olayların hakikatini, yaratılışındaki gizli sırları ve gözetilen faydasını bilme yeteneğine burada hikmet denir arkadaşlar. Aslında hikmeti şöyle tanımlasak daha doğru olur. Hikmet, bilgelik, bir insanı cahilce davranmaktan engelleyen, alıkoyan erdemli davranışa hikmet denir aslında. Burada hikmetin çok detaylı bir anlamı verilmiş. İşte olayların, durumların hakikatini kavramak, yaratılışındaki gizli sırları kavrayabilmek. Mesela bu dünya hayatına insanoğlunun neden, niçin gönderildiğini idrak edebilebilmek, bilmek, ahiret hayatı hakkında İslam'ın vermiş olduğu bilgiler ışığında derin bir bilgi birikimine sahip olabilmek ya da nesnelerin faydalarını anlayabilmek. Yani bir konu hakkında aslında bilgelik, bilgi sahibi olabilmeye hikmet denir. Ama hikmeti şöyle tanımlamak bence daha sağlıklı ve daha mantıklı, daha güzel, daha tutarlı. Bir insanı cahilce davranmaktan engelleyen, o insanı yüz kızartıcı davranışlardan uzak tutan erdemli davranışlara hikmet denir. Hikmeti böyle tanımlasak daha doğru olur. Gelelim üçüncüsüne. Bir sağlık sorunu olan nokta nokta nokta. Bir de şunları şöyle bir şey yapalım. Koyalım şuraya. Evet, hikmet. Bir sağlık sorunu olan, devamlı tekrar edilip yapmaktan vazgeçilemeyen, beynin kontrol edemediği ve sağlığı ciddi manada bozan bu durum arkadaşlar bağımlılık diyoruz. Bağımlılık.
Malum işte uyuşturucu bağımlısı diyoruz, alkol bağımlısı diyoruz arkadaşlar. Nedir bu bağımlılık? Artık sende öyle bir durum alıyor ki bunu sürekli olarak yapmaya başlıyorsun. Kendini tutamıyorsun, engelleyemiyorsun. Beynin kontrol edemiyor ve davranışlarını, sağlığını, ahlakını bozan bir durum haline geliyor. Burada bağımlılık diyoruz arkadaşlar. Adam mesela alkol bağımlılığı. O kadar artık alkole alışmış ve ondan uzak kalamıyor ki sürekli olarak vücut alkol kullanmak istiyor. İşte bunun sonucunda da ya kişi kendisine zarar veriyor ya da artık sürekli olarak ailesine, çevresine zarar veriyor. Bağımlılık bundan dolayı kötü bir durumdur. İşte bir insanın bağımlı olmaması için, bu kötü gidişata dur diyebilmesi için daha en baştan ilk olarak zararlı alışkanlıkların gerçekten zararlı olduğunu bilebilmesi gerek ve bundan kendini uzak tutması gerek. Tabii zararlı alışkanlıklardan uzak durabilmek için hem bireysel anlamda hem sosyal anlamda hem de devlet tarafından da bir takım yasakların koyulması gerek. Yani özellikle aileler, anne babalar evlatlarını sağlıklı bir şekilde yetiştirebilmeleri, onları nasıl ki maddi anlamda destekliyorlar, ilerlemelerini istiyorlarsa aynı zamanda ahlaki açıdan da, manevi açıdan da iyi bir şekilde eğitmeleri gerekir. Daha sonra devlet tarafından da gerek alkol kullanımı, gerek uyuşturucu kullanımı, gerek kumar oynanması, gerekse diğer zararlı alışkanlıklara karşı bir set çekmesi, engel koyması gerekiyor. Yoksa arkadaşlar gençler ya da insanoğlu bu zararlı alışkanlıklara müptela olabilir, bağımlı olabilir. Tabii bu hem kişinin kendisine zarar vermesi, hem ailesine zarar verip yuvaların yıkılmasına, hem de devletin arkadaşlar içerisinde bir anarşi sisteminin ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir diyoruz. Gelelim diğerine. Arkadaşlar ortaya bir para, mal ya da benzeri bir şey koyularak haksız kazanç yolu olarak değerlendirilen, alın teri kazanmaya yönelik olmayan her türlü oyuna kumar diyoruz arkadaşlar. Kumar. Kumar bu çok geniş bir anlama sahip. Biz sadece kumar deyince işte ki insanların masa başına gelip işte 2 lira verip 5 lira alması ya da ne bileyim ben kazanırsam sen bana bunu vereceksin, sen kazanırsan ben sana bunu vereceğim şeklinde algılıyorlar ama kumar günümüzde artık çok farklı, yani global bir şekilde kullanılmaya başlanan bir hale geldi. İşte süper toto, sayısal loto, at yarışları, yani ne bileyim masa başında dönen oyunlar, bunlar tamamı arkadaşlar emeğe dayanmayan haksız kazanç yollarından birisidir. Bu da sebebi şuna dayanıyor. Kumar ya da faiz dediğimiz bu işlemler Kumar, faiz, hırsızlık, gasp dediğimiz bu bir takım haksız kazanç yollarının aslında insanoğlu tarafından bu kadar rağbet edilmesinin, istenilmesinin, peşinden gidilmesinin tek sebebi az zamanda çok para kazanmak gibi bir derdimiz var. Gençlere bakıyoruz, YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan takipçi toplayarak, reklamlar alarak daha fazla para kazanmak gibi bir dertleri var. Tabii ki de buralardan meşru bir surette para kazanmakta herhangi bir sıkıntı yok. Güzel videolar çekersin, para kazanırsın. Güzel yayınlar yaparsın, tabii ki para kazanırsın. Ama bunda sıkıntı yok. Sıkıntı olan şu. Adam eğitim öğretime önem vermiyor. Ailesine önem vermiyor. Ahlaki ilkelere, prensiplere önem vermiyor. Hiçbir şekilde İslami hassasiyeti, manevi değerleri yok. Buradan kalkıp da her türlü kendince yapılabilir şeyleri yaparak bir takım eylemlerde, davranışlarda, gösterilerde, anlatımlarda, mesela küfürlü anlatımlar, hakaretli anlatımlar ya da birileriyle dalga geçerek video hazırlamalar, bunları gözetmiyor ama biliyor ki bu tarz videolar toplum tarafından çok sevildiği için daha çok rağbet edilecek, daha çok izlenilecek ve ben buradan daha çok para kazanacağım. Adam bir yılda o kadar para kazanıyor ki 50 kişi bir araya gelse 50 yıl çalışsa bu kadar para kazanamayacak. Bu da tabii ki tatlı geliyor. Ben enayi miyim, aptal mıyım? Niye gidip çalışayım, ne bileyim mühendis olayım, doktor olayım, hiç gerek yok. Bu kadar hayatımı işte okumalara, çalışmalara harcayacağıma 2 yıl, 3 yıl böyle video çekerim, daha fazla para kazanırım gibi bir derde bürünüyor. Ve buradan da bir takım yüz kızartıcı ya da ahlaksız ya da İslam tarafından kabul edilmeyen, toplum tarafından da dışlanan videolar, anlatımlar, söylemler, görseller hazırlayarak para kazanmaya çalışıyor. Kumar da böyle. Ortaya bir koyuyorsun, bazen 10.000 kazanıyorsun. İşte adam kumar oynamaya giriyor, 10.000 TL koyuyor. Orada arkadaşlar 10 kişi oynanıyor. Bir kumarı kazanıyor 100.000 TL. Eve giderken bir gecede 100.000 TL kazandım diye bakıyor. Bu da adama tatlı geliyor. Çok kısa bir sürede çok geniş paralar kazanmak. Ama bu emeğe dayanmayan ve sürekli olarak insanı da daha hırslı, daha azimli, daha istekli ve daha çok para harcamaya sevk edecek bir duruma götürdüğü için kumar da yasak arkadaşlar. Biz televizyon kanallarında ya da bir takım aile ilişkilerinde kumar oynayan insanların nasıl hayatlarının yıkıldığını, nasıl aile ilişkilerinin bozulduğunu, nasıl hayatlarının berbat bir duruma geldiğini çok iyi biliyoruz. Adam ilk başta bir kazanıyor, iki kazanıyor, sonra kaybetmeye başlıyor. Kaybettikçe kaybediyor. Arabasını kaybediyor, Allah korusun. Evini kaybetmeye başlıyor. Bütün kazancını kaybetmeye başlıyor. Bir hiç uğruna bütün mal varlığını da yok etmiş, dökmüş oluyor. Kumar gibi eylemlerden uzak durmak gerek. Tabii ki ilk başta dediğim gibi tatlı gelebilir ama bu işin sonu çok kötüdür arkadaşlar. Şunu da unutmayın. Ben bunu net bir şekilde söylüyorum ve kalben de inanarak söylüyorum. Eğer Allah bir şey yasaklamışsa, gerçekten yasaklamış olduğu o şeyde biz arka planını bilelim ya da bilmeyelim, bireysel anlamda ve sosyal anlamda gerçekten çok büyük zararları olduğu için onu yasaklamıştır. Faizi yasaklamıştır. Gerçekten büyük bir zararları olduğu için. Tabii ki bunun zararlarını çok geniş platformlarda da anlatılıyor. Anlatmak da lazım. Kumar gerçekten büyük zararları olduğu için İslam tarafından yasaklanmıştır. Bunlardan uzak durmakta çok büyük faydalar var. Gelelim diğer maddeye. Şimdi kumarı da işaretleyelim. Bağımlılığı da yaptık. Onu da işaretleyelim. Şimdi bir şeyi anlamak, öğrenmek ve görmek için içten gelen istek, biz bunu arkadaşlar merak diyoruz değil mi? Merak. Tabii ki merak iki anlamda farklı olarak değerlendirilir. Eğer senin iyi bir şeyi öğrenmek, faydalı bir şeyi öğrenmek için içinden gelen bir istek varsa tabii ki bu merak harikadır. İşte ne bileyim, acaba bir telefon nasıl icat edildi ve ben bir telefon icat edebilir miyim? Ya da arkadaşlar insanlara şu konu hakkında acaba nasıl güzel bir kitap yazabilirim? Ya da arkadaşlar kanser hastası var, işte X konusunda bir kanser hastalığı var. Bunu nasıl tedavi edebilirim? Acaba benim doktorluk mesleğimle ilgili bu alanda güzel bir çalışma yapabilir miyim gibi meraklı istekler tabii ki de çok güzeldir. Ama merak bazen insanoğlunu kötü anlamda da etkileyebilir. İşte acaba sigara içsem nasıl olur ya? Böyle insanlar sigara içiyor, ben de içsem bir sıkıntı çıkar mı? Yahut arkadaşlar alkol kullansam bir kere ya da arkadaşımla bir kavga etsem, onu böyle suratına bir tokat atsam. İşte bunlar arkadaşlar kötü şeyler ve eğer kötülüğe sevk edecek, yasaklı davranışları işletecek merakımız var ise bunu törpülememiz, engellememiz ve önünü kesmemiz gerekiyor. Çünkü şu kötülüğü merak etmek, bu kötülüğü merak etmek, o kötülüğü merak etmek sonunda o kötülüğü işlemeye bizi götürür. En başından kötülüğü bilelim ve ona karşı içimizde herhangi bir merak duygusu olmasın. Zaten yine şu ahlaki konularda dikkatimizi çeken kavramlardan bir tanesi de Otokontrol. Bir dakika, otokontrol. Ya da arkadaşlar buna öz denetimde diyoruz. Nedir bu? Kişinin içinden gelen kötülüklere karşı merakını dürtüleyebilmesidir aslında. Hani nefsi kontrol edebilmek diyoruz ya. İçinden bir takım kötülükleri yapmak, bir takım böyle İslam dininin ve toplumun benimsemediği, istemediği yasakları işleyebilmek bir arzusu gelir ya içinden. İşte onu arkadaşlar engellemek, otokontrol, öz denetim ve bu aynı zamanda içinden gelen o merakı da engellemek demektir. Gelelim diğerine arkadaşlar. Bunu da yaptık. Sonuncusu da tebbet olacak. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in kısa surelerinden bir tanesi de Tebbet ve Tebbet'in arkadaşlar anlamı elleri kurudu demek. Yani ellerin kurusun anlamında bir beddua içerikli anlamdır. Neden böyle bir sure inmiş? Arkadaşlar malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam dinini açıktan insanlığa aktarmak için görevlendirildiğinde bütün Mekke halkını Safa Tepesi dediği bir yere davet ediyor ve onlara diyor ki ey arkadaşlar, ey Mekke halkı, ben size şu tepenin arkasında, şu vadinin arkasında size saldırmak üzere hazırlanmış olan bir ordunun olduğunu söylesem bana inanır mısınız? Oradaki herkes diyor ki tabii ki ey Muhammed sana inanırız. Çünkü sen aramızda el emin olarak bilinirsin. Yani güvenilir Muhammed olarak bilinirsin. Biz şu ana kadar senin bize karşı bir kere dahi yalan söylediğini görmedik. Yani sen var dersen vardır, yok dersen yoktur. Yani o kadar bir bağımlılıkları ve Peygamber Efendimiz hakkında o kadar kesin bilgiye sahip. Peygamber Efendimiz oradaki insanların kendisine bu derece inandıklarını gördükten sonra diyor ki o halde arkadaşlar, ey Mekke halkı, Allah'tan başka ilah olmadığını, öldükten sonra ahiret inancı olacağını, tapmış olduğunuz bu putların gerçekte ilah olmadığını ve benim de size gönderilen Allah'ın elçisi olduğunu sizlere tebliğ etmekte görevlendirildim diyerek Peygamber Efendimiz onlara nübüvvet, risalet yani peygamberlik görevini aktarmaya başlıyor. İslam dininin en önemli inancı olan tevhid inancını onlara deklare ediyor, açıktan söylüyor. O anda arkadaşlar maalesef Peygamber Efendimizin öz amcası Ebu Leheb Peygamberimize hakaret edip bizi bunun için mi çağırdın deyip yerden de taşlar alıp Peygamber Efendimiz'e atıyor arkadaşlar. Ve bu Ebu Leheb'in yapmış olduğu o toplum içerisinde yerler taşları alıp Peygamber Efendimiz'e o eliyle atması sonucunda onun hakkında özelde ve genelde de Peygamber Efendimiz'e uzatılan her el hakkında tebbet yeda Ebi Lehebi ve teb diye ayetler iniyor. Yani elleri kurusun. Buradan da şunu anlıyoruz. Gerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ona bizzat eliyle hakaret edenler, gerek Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan sonra yaşayanlar, şayet manevi anlamda o elleriyle peygambere bir pislik, bir hakaret, bir kötülük bulaştırmak isterlerse unutmasınlar ki ya da unutmayalım ki hem bu dünya hayatında hem de ahiret hayatında elleri kuruyacak. Yani bu ne demek? Elleri kurumak demek şak, eller kurudu koptu değil. Yani bunun arkadaşlar dünya ve ahiret büyük bir vebali cezası olacak. Bunu unutmayalım. Gelelim arkadaşlar doğru yanlışlara. Hemen şunları yapayım. Şimdi arkadaşlar kötü alışkanlıklar kişinin kendisine, çevresine, toplumuna zarar verir. Kesinlikle doğru. Buna tik atıyoruz. Bir kere denemekten bir şey olmaz ya da benim iradem çok kuvvetlidir. Ben istediğim zaman yapmış olduğum davranışı, kötü davranışı terk edebilirim gibi ifadeler arkadaşlar büyük bir tuzak ve aldatmacadır ve genellikle çocuklarımızın kötü alışkanlıkla başlamada en etkili olan sözlerdendir. Ya bir kere de bir şey olmaz. Erkek değil misin ya? Sen bir süt çocuğusun, ana kuzususun. Ya iç işte ne olacak? Bir kere iç, bir kere kullan, bir kere yap gibi ifadeler aslında insanoğlunun belki sonunu hazırlayacak kötülüğe gidişin kötü cümleleridir diyebiliriz. İslam dini kumar yoluyla elde edilen para ve malları haksız kazanç saymaz demiş. Hayır, tam tersi. Haksız kazanç sayar arkadaşlar. Zekeriya peygamberi geçen hafta işlemiştik. Hanımı yaşlı ve kısır olmasına rağmen Allah'tan oğlu olmasını istemiş ve Yüce Allah ona bizzat yine Allah'ın isim vermesiyle Yahya isminde bir evladın olacağını müjdelemişti. Bu doğru bir ifade. Pardon, şu yanlış olacak. Bu doğru. Ara sıra sigara içmek, ara sıra kumar oynamak, işte tek tük alkol almak, arada bir uyuşturucu kullanmak. Bunlar bağımlılık yapmaz. Hayır. Zaten arkadaşlar öyle ara sıra yapmak, bir iki kere kullanmak, yani nadiren de olsa şunları yapayım hiçbir şey olmaz gibi davranışlar tabii ki de bağımlılık yapar arkadaşlar. Kitap okumak, spor yapmak, kültürel, sanatsal, sosyal faaliyetlere, etkinliklere, eylemlere katılmak. Bunlar arkadaşlar bireyin zararlı alışkanlıklardan uzak kalmasını sağlar. Çok doğru. Hatta arkadaşlar eski dönem İslam bilginleri şöyle bir ifade kullanmış. Sen kendini hak ile, buraya yazıyorum, hak ile meşgul etmezsen Şeytan seni batıl ile meşgul eder. Bu arkadaşlar benim çok sevdiğim, gerçekten de değer verdiğim çok güzel bir söz. Sen kendini hak ile, yani doğru, güzel, faydalı şeylerle meşgul etmezsen, işte kitap okumak, ne bileyim spor yapmak, kültürel, sanatsal faaliyetlere katılmak, piknik yapmak, yürüyüş yapmak, ilim öğrenmek, böyle faydalı, güzel, hak şeylerle kendini meşgul etmezsen, şeytan seni kötülüklerle, yanlışlarla, olmayacak işlerle meşgul eder. Aklına sürekli olarak, parmakları indirelim arkadaşlar, aklına sürekli olarak kötülük verir. İşte kötü arkadaşlar, kötü işler, kötü durumlarla seni meşgul etmeye çalışır. Gelelim arkadaşlar şuradaki
Hocam ben bir şey soracağım mı? Bir şey sorabilir miyim?
konuyla ilgili değilse şey yapmayalım paşam.
O sizin az önceki sözünüzle ilgili.
Gerek yok o zaman, boş ver. Çünkü yazılı kağıdını bölmeyelim.
Tamam.
Net hızlı bir şekilde geçelim ondan. Sorularda sonra saklayın. En azından bari orada devam ederiz. Şimdi gelelim arkadaşlar şu kutuların eşleştirilmesine. Cuma, bayram, cenaze, 5 vakit namaz, teheccüd namazı. Ben şimdi sağ taraftan okuyup sol taraftakilerle eşleştirmeye çalışacağım. Rükû ve secdesi olmayan, farz-ı kifaye olan ve dua niteliğinde olan bir namaz türü bu arkadaşlar nedir? Cenaze namazı. Şuraya hemen 3'ü yapıştırıyoruz. Malumunuz cenaze namazı cemaatle kılınması gerekli olan namazlardan bir tanesiydi. Öyle evde tek başımıza falan filan kılınmaz. Aynı zamanda hükmü farz-ı kifaye. Ne demektir farz-ı kifaye? Bir grup Müslümanın yerine getirmesiyle diğer insanlardan sorumluluğun kalktığı bir farz türü olduğunu söylemiştik. Vefat eden kişi erkek ise ona özel bir niyet. Vefat eden kişi kadın ise ona özel bir niyet. Vefat eden kimse bir çocuk ise ona özel bir niyetle kılınan, rükû ve secdesi olmayan, hatta rekat sayısı da yok. Öyle 2 rekat, 3 rekat da diyemiyoruz. Olmayan, ayakta kılınan bir namaz türüdür. Arkadaşlar her gün günün belli vakitlerinde kıldığımız, yani 5 vakit namaz, buna da 4 diyoruz arkadaşlar. Haftada bir kılınır. Erkeklerin cemaatle kılınması şarttır. Bu da cuma namazı. Hemen onunla ilgili de çok küçük bir bilgi vereyim. Öğle namazı yerine cuma günü öğle vaktinde kılınan ve farz-ı ayın, yani herkesin tek tek yerine getirmekle yükümlü olduğu bir farz türü olduğunu söylemiştik. Ve arkadaşlar cuma namazını ayrıcalıklı kılan özelliklerden bir tanesi de hutbenin olması. Ancak hutbe namazdan önce, bayram namazlarında ise hutbe namazdan sonra olduğunu söylemiştik.
4 rekat sünnet, 2 rekat farz, 4 rekatta son sünnet olmak üzere cuma namazı toplam 10 rekat şeklinde kılındığını da ifade etmiştik. Erkeklere farz, kadınlara farz olmadığını söyledik. Yani kadınlar bu ibadetten sorumlu değildir ama kılamazlar gibi bir anlamda çıkarmıyoruz. İslam dini kadınları cuma namazıyla sorumlu tutmamıştır. Ama gidip bu kadınlar camide cuma namazı kılabilirler mi? Tabii ki de kılabilirler. Gitsinler, kılsınlar. Ona da bir engel yok. Gece uyanıp da kılınan, duaların çokça kabul edildiği bir namaz. Arkadaşlar, kişinin yatıp uyuyup daha sonra uyandıktan sonra kılmış olduğu bu namaza gece namazı da diyoruz, teheccüd namazı da diyoruz. Yani buraya 5'i yapıştırıyoruz. Arkadaşlar yılda 2 kez kılınır. Hükmü vacip. Yani farz kadar kesin olmamakla birlikte yapılması gerekli olan ibadetlere, eylemlere, davranışlara biz vacip diyorduk. Bunlardan bir tanesi bayram namazı, diğeri de arkadaşlar vitir namazıydı. Yatsı namazından sonra kılınan ve içerisinde kunut duasının okunduğu 3 rekatlık namaza vitir namazı diyorduk. Burada da arkadaşlar bayram namazı var. Yılda 2 kez kılınır ve sabah namazından güneş doğduktan yaklaşık 40-45 dakika sonra kılınır. Buna da bayram namazı diyoruz. Ön kısmı bitirdik. Gelelim